Annem öleli bir gün oldu. Ah.
Dinu, dinu.
Ama hayatı devam etmeliyim ve kapıyı açmalıyım. Çıkırt.
Pembiş. <laughs> Pembiş kızım.
Efendim babacığım.
Seni üvey annenin yanına götüreceğim. Gel bakalım.
Ya baba sakalların uzamış.
Evet kızım. Hadi gidelim.
Hadi baba. Baba. Ev nerede baba?
Evet.
Ev bu mu? Baba neden düzgün ev almadınız?
Ev bu değil kızım. Gel. Bin bakayım.
Geldim baba. Baba helikopterle mi gidiyoruz?
Evet, arabam tek kişilik kızım. <laughs> Nerede?
Baba. Buncacık yol için helikopterle mi gittik?
Evet kızım.
<laughs> Sen rahatsız bir. Baba şuncacık yol için helikopterle mi geldik?
Evet kızım.
Tamam. Baba ev burası mı?
Hayatım.
Baba ev burası mı? Neden?
Ay ne oluyor be? Hırsız var, polis!
Hayatım biz.
Ay siz mi geldiniz? Hoş geldiniz. Ne oldu?
Evet. Ee, bu benim e, kızım Pembiş.
Ay tip suratsız memeli.
Ee, annesi vefat ettiğinden sus, annesi vefat ettiğinden dolayı burada kalacak. Benim şimdi iş seyahatine gitmem gerek hayatım. Görüşürüz. Seni öpüyorum kızıma iyi bak. Görüşürüz kızım.
Tamam.
Görüşürüz baba.
Görüşürüz canım. <laughs> Öpecektim seni zaten. Selma kızım.
Ay geldim.
Kızım bak burada e, tipini bilmediğimiz bir maymun var.
Bu kim be?
İsmi Pembiş.
Ee, bu kim?
Eski eski
Ben Pembiş, tanıştığıma memnun oldum. Sen benim yeni ablamsın.
Ben olmadım.
Gözün gitti.
<laughs>
İyi misin?
ay cahil de bir o kadar tipsiz olmasına rağmen. Ay böyle bir çocuk görmedim.
Aa, ölüyor kızınız. Kızınız ölüyor.
Sen de cahillikten ölüyorsun çocuğum. Yürüyün gelin. Gelin odanı göstereceğim gel.
Ben koşsam olur mu?
Uf, ne halim varsa gör.
Aa, burası benim odam mı?
Canım burası gel.
Yalnız böyle oda olur mu? Aa, bu ne?
Bu ne peki?
O da Allah Allah. Görgüsüz. Sana bu kadar yeter de artar bile.
Yani şu yatağı koyacaktım tek hani eski sevgilimden olduğun için yani. Şunları da koydum yani.
Aç gözlü.
Allah Allah. Aç gözlü.
Ay kustunuz.
Gel anneciğim gidelim. Öf.
Gel.
Aa, ben sana, sana anne diyebilir miyim?
E, gerek olmadıkça çıkma odadan.
Sen gireceksin içeri.
Çık çık kilitledim tamam.
E, odayı, odanın içine işerse ne yapacağız?
Ay doğru. Şimdi pis kokar orası. Açtım tamam, kilidi açtım.
Aa top var burada, alamıyorum.
Ay beyinsiz ya, yemin ederim beyinsiz. Gel makyaj yapalım canım.
Ben de yapabilir miyim?
Tamam. Sen kafanı klozete sok.
Ne, o da bakım malzemesi mi?
Gel canım, makyaj yaparım ben sana.
Ya yaşasın.
Gel kucağıma alayım seni, gel. Bak şurada dur bir. Gel.
Peki.
Şimdi sana çok güzel bir makyaj yapacağım.
Nasıl bir makyaj?
Böyle sade, güzel. Gel otur şimdi buraya canım.
Tamam.
Tamam. Kapa gözlerini.
Oturamıyorum.
Sürp- sürpriz yapacağız.
Oturdum. Tamam, kapadım gözlerimi.
Tamam. Tamam, aç bakalım gözlerini.
Aç. Aa!
Iy, aşırı pis kokuyor. Iı.
Bu nasıl bir makyaj ya?
Kızım gel balkonda biraz su keyfi yapalım.
Tuvaletim gibi kokuyor. Balkonda yıkayacağım.
Ay bizim köpeğin boku çünkü.
Yıkıyorum balkondaki suda. Uf, yıkadım.
Iy, sakın çık buradan.
Iy, boklu kafanı oraya mı sürdün gerçekten?
Yıkadım. Yıkadım, çok güzel.
İğrenç.
Ay, balkonunuzdaki su da çok güzelmiş.
Ben bir daha bunun yanından geçmem.
Yemek yiyeceğim. Hmm. Nasıl yapılıyor ki, neyse.
Çocuk.
Açık.
Dur orada. Al şunu.
Gel.
Al süt iç. Al.
Lop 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 lop. Ben odamda kitap okuyacağım.
Git.
Ya da kitap okumayayım. Ben burayı sevmedim.
Bu, bu da seni sevmedi. Çocuklar gelin dışarı çıkıyoruz.
Ay yalnız üstümü kirlettiniz şeyle. Sürdüğünüz şeyle.
Ne yapayım?
Ben seni giyindiririm. Gel canım.
Ah, git. Bu mu?
Hı hı, giydirdim.
Bu ne?
Kıyafet çocuğum, görmüyor musun?
Ben farklı kıyafet istiyorum.
Git dışarı çalış, kazan paranla al o zaman.
Ben çocuğum.
Bana ne, bunu giyeceksin. Giymek istemiyorsan git çalış paranla al ya.
Yeter. İlk günüm.
Olabilir.
Gıcık. Senin saçını çekiyorum.
Anneme gıcık mı dedin sen?
Ah, al sana.
Evet.
Al sana.
Ay çok da canım. Kalın orada, kilitleyeceğim kapıyı. Çık çık.
Çıktım canım.
Gıcık. Kalsın kızın.
Sen kimi kilitliyorsun be?
Aç.
Burası benim evim.
Senin evinmiş.
Evet.
Kal.
Hı.
Aa, canımı acıttın.
Geç çabuk odana geç.
Geçmeyeceğim. Bu ne?
Yakaladım seni.
Ha.
Aa, tabii.
Asla. Burası ne?
Ki Selmoş çabuk gel buraya, kilitleyeceğim.
Geldim.
Kilitledim.
Aa. Kitaplarını dağıtacağım. Şimdi yırtacağım tüm kitaplarını. Yırt. <gasps> Nobel ödülü almış. Kendi yazmış. Yırttım kitabını. Ya.
Çocuğum niye yırtıyorsun kitaplarımı?
Yırtılmaya değerdi çünkü.
Saçını başını yolacağım şimdi. Hı, saçını çektim.
Aa!
Hı, hı.
Ya gel sen şuraya. Balkondan aşağı fırlatmak gerek lazım bunu.
Çabuk hadi.
Bu nedir ya? İmdat! Geliyor. Ben artık o evde kalmayacağım. Ben gideceğim.
Babamı arayacağım şimdi. Baba. Baba.
Alo kızım.
Baba, annen yani senin eşin ve senin kızın bana kötü davrandı.
Ne? Hemen geliyorum. Onlar onlara gününü göstereceğim.
Benim benim yüzüme şey sürdü. Bokçuk sürdü.
Gerçekten inanamıyorum. Birazdan geliyorum, onlara hadlerini bildireceğim.
Duy duy. Heh, görürsün gününü.
Ya hemen babama ispiklemişsin, ispikçi velet.
Ah.
Ay gözlerin nerede?
Gözlerim burada. Seninkinden daha güzel. Ay kafası kızardı.
Üf, yürü git.
Alerji misin?
Nerede kalırsan kal. Allah Allah.
Öyle yapacağım. Benim evim sizinkinden daha güzel. Evet arkadaşlar, eğer ikisinin gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.